Türkiye genelinde siren sesiyle birlikte başlayacağız. Kurucu temsilcimiz ve genel müdürümüz Nilgün Çelebi, 12. sınıf öğrencilerimizden Irmak Ünsal ve ana sınıfı 5 yaş grubundan Mete Karataş Atatürk büstüne çelenk bırakacaklardır.
Bizler için kimdir Mustafa Kemal? Mustafa Kemal bizim için fikirdir, bağımsızlıktır. Bir ülkeyi topyekün kurtuluşa ulaştırmak için atılmış en sağlam, en büyük, en ses getiren adımdır. Mustafa Kemal devrimdir. Emperyalist güçlerin karşısına dikilmiş, tek vücut olmuş on binlerce sestir. Mustafa Kemal aydınlıktır. Bağnazın, dogmanın üstüne parlayıp onların karanlığını boğan en güçlü ışıktır. Mustafa Kemal, yer ayırt etmeksizin ülkenin her bölgesinde öğretmenlik yapan eğitim emekçisidir. Sadece sınıfında değil, her yerde öğretendir. Mustafa Kemal, tarlada ekin biçen çiftçidir. Çocuğu gibi bakar tarlasındaki başağa. Mustafa Kemal her gün yerin 300 metre altında yeryüzünü ısıtmak için gençliğini yakan madencidir. Direnişi atasından öğrenmiştir. Mustafa Kemal, bağımsızlığı korumak için sesini çıkaran, devrimlerine sahip çıkan, ilkeleri hayat biçimi edinmiş herkestir. Mustafa Kemal Atatürk benim. Mustafa Kemal Atatürk sizsiniz. Mustafa Kemal Atatürk biziz. Kurucu temsilcimiz ve genel müdürümüz Sayın Nilgün Çelebi, günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapacaktır. Arz ederim.
Günaydınlar. Sayın yöneticilerimiz, sevgili öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, tüm personelimiz, TED Kocaeli Koleji ailesi, hepinize günaydın. Bugün çok büyük bir devrimciyi anmak için bir aradayız. Her sene olduğu gibi bugün onu kaybedişimizin yıl dönümünde yine anıyoruz. Hangi dilden, hangi dinden, hangi topraktan olursan ol, Atatürk'ü sevmemek mümkün mü? Freud diyor ki, aşk duygular ötesi bir sanatsa, Atatürk de bir insanlık sanatçısıdır. Çünkü Atatürk esir aldığı komutanlara insanca davrandı. Esir aldığı halklara saygı duydu. Esir aldığı bayrakları çiğnemedi, çiğnetmedi. O sadece toprağını korudu.
Ülkesini ve milletini sevdi. Onlar için savaştı. Tüm insanlığa, mazlum milletlere örnek oldu. Emperyalizme dur diyen, çağdaş düzeni kuran, özgürlükleri, inançların serbestliğini, kadınlara seçme ve seçilme hakkını, bilimi, doğanın korunmasını, sanatı ön plana çıkardı. Daha ne yapsaydı? İşte böyle sıralıyor düşüncelerini Freud. Biliyorsunuz dünyaca tanınmış bir filozof, aynı zamanda psikanalist Freud. Ayrıca UNESCO'nun Atatürk'ü nasıl tanımladığını biraz önce sevgili öğretmenimiz size anlattı. UNESCO üye 156 ülkenin oy birliğiyle 1981 yılını Atatürk yılı ilan ederken Atatürk'ü biraz önce duyduğunuz müthiş sözlerle tanımlamıştı. Dünyanın bütün ülkeleri Mustafa Kemal Atatürk'ün büyüklüğünü bilmektedir. Böyle bir lidere sahip olmamız bizler için büyük bir gurur kaynağıdır. Şimdi gel de Atatürk'ü sevme. Hangi hakla, hangi vicdana dayanarak sevmeyeceksin ki? TED Kocaeli Koleji ailesi olarak aramızdan ayrılışının 84. yılında eşsiz liderimiz, büyük kurtarıcımız, Çağdaş Türkiye'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ulusça yine hasret, özlem, saygı ve şükranla anıyoruz. Ne Atatürk'ten ne de eserlerinden asla vazgeçmeyeceğimize and içiyoruz.
Kurucu temsilcimiz ve Genel Müdürümüz Sayın Nilgün Çelebi'ye teşekkür ediyoruz. Sizler Türkiye'nin genç evlatları. Okuduğunuz her kitap, yazdığınız her şiir, çizdiğiniz her resim, kazandığınız her başarı Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu güçlü devlet temellerinin kanıtıdır. Sizler atamızın ileri görüşlülüğünün vücut bulmuş halisiniz. Sizlere şöyle hitap etmişti. Milletin bağrından temiz bir kuşak yetişiyor. Bu eseri onlara bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak.
Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Vatan bize emanet atam.
Oturup iki kelam etseydik şöyle, iyi ki derdin. Her gün dedirttiğin gibi bize. Keşke tanısaydın bizi, çok severdin. Biz seni tanıdık, çok sevdik. İyi ki tanıdık, hep sevmeye söz verdik. Bugün ülkenin geleceği için çalışabiliyorsak, hep senin o gün attığın adım sayesinde.
Adımlarındönülmezsözümüzdür atam.
Başka toprağın, yok başka bayrağın, yok başka Türkiye, yok yok yok.
Yok başka toprağın, yok başka bayrağın, yok başka Türkiye, yok yok yok. Hür doğar hür yaşar Türk milleti, tarihin her sayfasında. Kaldır başını Türk milleti, Atatürk ol her adımda. Yeniden kurtuluş destanını yaz, al bayrağın elinde. Tek yürek, tek bilek, nabzını tut da, Atatürk ol her yarışta.
Yok başka toprağın, yok başka bayrağın, yok başka Türkiye, yok yok yok.
Yok başka toprağın, yok başka bayrağın, yok başka
Okumak, hayatı boyunca cepheden cepheye koşmuş Ulu Önder'in ömrüne 4000'e yakın kitap sığdıracak kadar içinde taşıdığı aşktır. Her 10 Kasım'da TED Kocaeli Koleji ailesi olarak Ulu Önder'i çiçekle değil kitapla anıyoruz. Fikirlerini anladığımızı, yolundan ilerlediğimizi bu eylemimizle somutlaştırıyoruz. Bizim hikayemiz bir adanmışlık hikayesidir. Kendimizi Mustafa Kemal'in fikirlerini yaşatmaya adamış bir milletiz biz. Bu fikirleri her şartta, her durumda korumaya, geliştirmeye yeminliyiz. Adımları dönülmez sözümüzdür. Kurucu temsilcimiz ve genel müdürümüz Sayın Nilgün Çelebi ile okulumuzu temsilen 12. sınıf öğrencilerimizden Emre Efe Baykut, 8. sınıf öğrencilerimizden Ayşegül Uyar, İlkokul 2. sınıf öğrencilerimizden Mustafa Kaan Erdinç, ana sınıf öğrencilerimizden Adnan Adanır, Atatürk büstüne kitaplarını bırakacaklardır. Sonrasında sırasıyla ana sınıfı, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerimiz sınıf öğretmenleri eşliğinde kitaplarını bırakabilirler.
Şimdi aşağı ineceğiz. Ela'cığım iniyoruz.
Törenimiz sona ermiştir. Kitap seremonisinden sonra sınıflarımıza geçebiliriz. Teşekkür ediyorum.
Evet. Gel böyle.
Her sesinde,
Tek sırada.
hanesinde.